Merhaba Hayatım Mutfak izleyicileri, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok ama çok pratik bir lezzet yapacağız. Çok kolay yapabileceğiniz, herkesin evde kolaylıkla kendi imkanları dahilinde yapabileceği bir pasta yapacağız arkadaşlar. Şöyle pastanelerde vereceğiniz yüzlerce liranın yerine tamamen en fazla ödeyeceğiniz kırk liralık malzemeyle muhteşem bir pasta yapacağız. Haydi bismillah deyip yapımına geçelim. Pastamızı yapmak için arkadaşlar öncelikle muhallebisini hazırlamamız ge- gerekiyor. Öncelikle tenceremizin içine bir litre sütümüzü alalım. Üzerine arkadaşlar bir klasik su bardağı, yani iki yüz milimlik bir su bardağıyla şeker ilavesi yapıyoruz. Sütümüzün üzerine arkadaşlar dolu dolu şöyle dolu dolu altı yemek kaşığı nişasta ilavesi yapıyoruz ve iyice nişasta, süt ve şekeri karıştırıyoruz. Arkadaşlar burada e, karıştırma sebebimiz içindeki toka, topakçıkları yok etme ve ardından ocağa götürüyoruz. Şöyle iyice fokurdayana kadar, göz göz olana kadar e, ocakta muhallebimizi kaynatıyoruz ve bu şekilde muhallebimiz hazır hale geliyor ve artık diğer işleme de geçebiliriz. Muhallebimizi ocaktan alıyoruz dediğimiz gibi üzerine bir paket vanilya koyuyoruz ve iki yüz milimlik e, krema ilave ediyoruz ve bütün malzememizi, bütün kremamızı şöyle iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu çok güzel bir kıvam alıyor. Muhakkak iyice karıştırmanız gerekiyor. Kremamız bu şekilde hazır hale geldi. Diğer taraftan da kasemizin içine bir yemek kaşığı şekerimizi, bir yemek kaşığı granür kahvemizi ve bir su bardağı sütümüzü, soğuk sütümüzü ilave edelim. Bütün malzemeyi karıştıralım. Her kat için birer bardak süt kullandım. E, dilerseniz kahvesiz de yapabilirsiniz. Tamamen bu tercihinize bırakıyorum. E, bisküvilerimizi yaptığımız karışıma batırıp artık e, herhangi bir tepsi olabilir. Gördüğünüz gibi ben pasta altlığım vardı. Pasta altlığıma e, dizdim bisküvilerimi. O şekilde e, istediğiniz harfi, e, şekli, modeli verebilirsiniz. Dilerseniz sadece borcamda da yapabilirsiniz. Tepsiye de düz olarak da dizebilirsiniz. Bu tarifi her halükarda çok lezzetli, çok güzel oluyor. Benim oğlumun ismi Talha olduğu için Talha'nın T harfini kullandım arkadaşlar. Şöyle sırasıyla dizdim ve ardından diğer aşamaya geçtim.
Hazırlamış olduğumuz kremayı da bir sıkma torbasına doldurdum. Gördüğünüz gibi, e, bisküvilerin üzerine şöyle sıkma torbasıyla iyice sıktım. Sıkma işlemimiz bittikten sonra aralarına dilerseniz damla çikolataları, dilerseniz drajeler serpelip, dilerseniz de meyve parçacıkları serpip ikinci kat bisküvilerimizi dizebiliriz. Bisküvilerimizi dizdikten sonra yine, e, en üst katına da, e, kalan kremalarımızı her yerine gelecek şekilde güzelce sıkma torbasıyla sıkacağız. Bu aşamada en güzel pastanın can alıcı noktası arkadaşlar, kremamızı sıktık, hazırladık ve süsleme aşamasına geçtik. Burada istediğiniz meyveleri, istediğiniz çikolataları kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Dediğim gibi maliyeti yükseltebilirsiniz veya azaltabilirsiniz. Ben, benim pastam tamamen bu çok gösterişli, çok güzel pasta yaklaşık kırk T L'ye mal oldu. E, dilerseniz hani çikolatalardan azaltırım derseniz daha daha uygun fiyata da mal edebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi çikolata ve meyve parçacıklarıyla ben süsledim. Bu şekilde çok gösterişli bir pastam oldu. Böylelikle bir tarifimin ve videomun da sonuna geldik. Eğer ki tarifimi ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Özellikle like atarsanız çok çok sevinirim. Farklı tariflerde, farklı videolarda da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.